Arkadaşlar selamlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Bu videoda KCEX borsasının bazı özelliklerinden ek olarak 25 dolara kadar bonus kazanabileceğiniz bir etkinlikten ve son olarak da 4 takipçimize sürpriz hediyeler vereceğimiz bir çekilişten bahsedeceğiz. Bu hediyeler arasında powerbank, not defteri ve kalem gibi hediyeler bulunmakta. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hız kesmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hatırlayanlar olacaktır. KCEX borsası ile alakalı 1-2 hafta önce bir video çekmiştik. Şimdi bu videoda ise ilk olarak KCEX borsasının işlem ücretlerinden sizlere bahsetmek istiyorum. KCEX borsasında spot ticarette işlem ücreti ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi spot işlem çiftlerinde %0, vadeli işlemlerde ise %0 yapıcı, %0.02 ise alıcı işlem ücreti bulunmakta. Oldukça düşük arkadaşlar. Piyasadaki düşük işlem ücreti hizmeti sağlayan borsalardan bir tanesi aynı zamanda. Alt kısımda ise para çekme ücretlerinin bulunduğu bir tablo görüntülüyorsunuz. Bu kısımdan kripto paraların para çekme ücretlerini ve minimum yatırma miktarlarını görüntüleyebilirsiniz. Şimdi gelelim KCEX borsasında 25 dolara kadar bonus nasıl kazanabiliriz? Şu anda etkinlik sayfası karşımızda. Ben bu etkinlik linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. İlk görevde 5 USDT'lik vadeli işlem bonusunuzu talep etmek için KYC doğrulamasını tamamlayıp telefon numaranızı ve e-postanızı bağlamanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra 5 dolar değerinde bonus kazanıyorsunuz.
Tamam.
Daha sonra 100 USDT veya daha fazlasına eşdeğer tek bir spot para yatırma işleminizi de 5 dolar daha bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü görevde ise 200 USDT ve daha fazla spot işlem hacmini tamamlarsanız 5 dolar bonus daha kazanıyorsunuz. Eğer 2000 USDT veya daha fazla tek bir vadeli işlem hacmini tamamlarsanız da 5 USDT bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak vadeli işlem pozisyonunuzda kar al veya zarar durdur emrini uygulayarak 5 USDT bonusunda sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bu görevleri tamamlarsanız toplamda 25 USDT bonus kazanıyorsunuz.
Benden başka bir şey beklemeyin.
Şimdi gelelim çekilişimize arkadaşlar. Bu gördüğünüz powerbank, not defteri ve kalemden oluşan güzel hediye setini aranızdan 4 kişiye hediye edeceğiz. Şartlar oldukça basit. Videonun açıklama kısmındaki kayıt linkinden KCEX borsasında kaydolup videonun yorumlar kısmına çekilişe katıldığınızı belirten bir yorum yazmanız veya KCEX UID'nizi yazmanız yeterli olacaktır. 4 şanslı kişiyi de çekiliş ile belirleyip ödüllerini en kısa sürede dağıtmayı düşünüyoruz. Eğer bir önceki videomuzdan da bizim referansımız ile üye olduysanız yine de bu çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Kaçırmamanızı öneririm.
Evet, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Twitter hesabımızı takip ederek güncel gelişmeleri ve haberleri öğrenebilirsiniz. Ve aynı zamanda katıldığımız ön satışları da burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.